İniyor mu?
Çok iyi oldu. Orası basamakken kapıya kadar olan kısmını indir yavaş yavaş. Şu an tam kapıdasın. Onu açma Kaan hayatım. Hayır hayır, yukarıda kazmayla çalışmak yok. Ben dengemi kaybettim. Fazla asılmışım, arka üstü gidiyordum. Son anda durdum. Yukarıda yavaş yavaş.
Anne çok dolaşma. Ne olur ne olmaz.
Anne çık oradan. O taş çok büyük baba. Yani sıfır iş güvenliği. Bir Kaan'ın çalışmasına bak, bir de babamın çalışmasına bak. Ve laf dinlemiyor. Baba o öyle yıkılmaz, üzerine gelir.
Bu taş da mı çok büyük ya?
Kaan, şuna söyle dursun. Sen nasıl güzel oturuyorsun öyle ya. Keyfe bak. <laughs> Şimdi komşumuz haber verdi. Bizim bahçe duvarının dibinden su patlamış. Bayağı da akıyor. Muhtara hemen haber verdik. Çabuk keserler inşallah. Birazcık bahçeyi gezdireyim size. Damı yıkıyoruz gördüğünüz gibi, üst kısmını epey aldık.
Bu kısmı henüz ellemedik. Şu arkamdaki bahçe duvarını ördük. Şu kısmı şöyle sebzelere kadar ördük. Biraz kot farkı var. Annem evin arkasına akan bahçe topraklarını buraya döküyor. Bu ön kısmı, ön cepheyi komple böyle şey istiyorum. Bahçe alanı istiyorum. Ağaç dikmek istemiyorum manzaramız kapanmasın diye. Ağaçları daha çok böyle arkama. Allah'ım çamaşırlarımızda. <laughs> Hani bizim köyde dağlardan su geliyor diye şırıl şırıl, aynı onun gibi sesi değil mi?
Suyu veriyorlardı bahçeler sular.
Baksana. Bak bu su sesini seviyorum bu kadarı. Daha fazla oldu mu gürültü gibi geliyor bana.
Ekip arayacağım hemen dedi.
Kendileri yapmıyorlar mı köylüler?
Hayır canım.
E, sudan ekip geliyor.
Askiden gelecek.
Aslında. Annem bana limon ağacı aldı. Şöyle kocaman, bayağı büyük bir ağaç. Benim kadar var boyu. Bu da ada çayı. En çok dikmek istediğim bitkilerden de bu. Çok güzel kokuyor. Annem çiçek ekiyor. Ben çok pis hasta oldum. Bizim Herkül burada.
Ellerine sağlık, güzel kesmiş. Saati yine her zamanki gibi koymuşsun gibi. Hemen bitmiş Sezen, şuna bak. Şey
Dur baba ben bir geçeyim, bekle bir. Ben birkaç gündür hastaydım. Ben yatarken annem burada tek başına bu, bu duvarı örmüş. Şöyle çiçeklik yapmış bize. Bayıldık bayıldık. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Şimdi çiçeklerini de dikeyim gitmeden dedi. Birkaç bir şey dikiyoruz inşallah. Çıkar çıkmazsa bahara daha güzel renklendiririz değil mi anne?
Evet, evet. Baharın çiçeklerinden diker şimdi. Bunlar dikiverelim de boş kalmaz.
Gül falan da alalım dikelim. Bir iki tane sarmaşık olsa şöyle ağaca da sarar. Hoş olur.
İşte bir yerden tohum bulunca getirir getirir ekersin dedim. O zaten çoğalıyor bir dahaki sene.
Evet.
Bunlar su istemiyor burada, güzel güzel açarlar inşallah.
Sularız ya. Hortumumuz var, çeşmemiz var, <laughs> suyumuz var. Buraları toparlayamadık. El arabasını köyden birisinden istemiştik. Onu da lazımmış, geri aldılar. Buralar falan kaldı böyle yarım. Daha sonra toparlayacağız. Ama evin bu cephesi olduğu gibi açıldı böyle. İçinde de pislik çok az kaldı. Şöyle ahşap tahtalar geldi. Birçoğu kullan, kullanıma uygun. Yeni güzel sağlam tahtalar. Çok işe yarar bunlar. Şunlar odun istifledik biraz. Ama kuru bir alanımız olmadığı için açıkta böyle odunlarımız ıslanıyor. Bunlar yanmaz. Bunların üzerine kuruluk gibi bir şey yapalım dedik. O da yetişmiyor şu an. Yani hepsi uzun ve zaman alan işler. Emek isteyen işler. Malzeme isteyen işler. Hepsi bir arada olmayınca olmuyor. Tahtayı bulsak insan yok yapacak. Yapacak insanı bulsak zaman olmuyor falan derken böyle kaldık ama epey bir toparlandı. Şimdi biz yaklaşık on gün sonra falan bir İzmir'e gideceğiz. Bir on on beş gün İzmir'de kalacağız. Dönüşte yavaş yavaş ufak ufak yapmaya çalışacağız. Tabii hava şartları, sağlık, durum ne kadar müsaade ederse o kadar elimizden geldiğince toparlamaya çalışacağız. Şurada da küçük bir otuz santimlik bir duvar kalsın ki bu arkadan gelen yağmurlar yağmurları tutsun, kontrollü aksın diye. Duvarı bırakmayı düşündük ha. Ne yapacaksın onunla?
Şunları alalım da buraya bezelye ekelim.
Bütün malzemeleri oradan alıyoruz, oraya taşıyoruz. Sonra orada başka bir iş yapmamız gerekiyor. Onları oradan alıp başka bir yere taşıyoruz. Aynı işi elli defa yapıyoruz. Bir kurulu düzen olmadığı için, bunları koyacak bir yer olmadığı için aynı işlemleri elli defa yapıyoruz. Şu fayanslar otuz defa yer değişti. Ahşaplar yine öyle. Buraya dizmiştik. Duvar yıkılınca aldık, buraya koyduk. Sen burasını bezelye dikmek için mi belledin?
Evet, bezelye edelim burayı şu.
Bağ bozumu yaptık. Son patlıcanlarımızı topladık. Ve patlıcanlarımızı kökledik. Karşıya attık şu küçük ağacın arkasına. Annem bakla ekecek, yer bulamadık ekecek. Ben dedim sana yer açarım. Bir güzel kökledik patlıcanlarımızı. Şimdi burayı hazırlasın. Baklalarını diksin. Daha yer lazım mı? <laughs> Yeter.
Rokayı mı sökecek?
Burası yeter herhalde.
Yeter yeter.
Rokalarımın güzelliğine bakın ya. Kaç bağ yedik vallahi. Berekete bakın. Maşallah.
Kazıklanmadı da hava serin oldu.
İsterseniz hazırlanalım, yarın dikelim anne.
Tabii yarın dikelim ya da gelince dikelim. Burası şey edilecek, kazılmadan olmaz.
Tabii önce bellenecek, otlar ayıklanacak. Ay basmış bak, Kaan bastı galiba. Soğanımı nasıl ezmiş ya.
He, bir şey olmaz, kalkar.
Ya bu çocuk hiç anlamıyor bu işlerden ya. Hepsini mahvetmiş, şuna bak. Kırmış, belini kırmış soğanımın. Burada yenileri de çıkacak. Şöyle açayım da anlasınlar, bir yaklaşmasınlar. Hı.
Şunlar da ne çıkacak bakalım. Gel.
Hangisinden?
Şunlar.
Alabaş onlar anne, çok benziyor. Bunun aynısı değil mi o?
Alabaş dediğin dibinde mi oluyor doğru?
Alabaş elma gibi oluyor böyle, turp ama.
Üstünde mi oluyor?
Altında kök. Kök bitkisi. Kök sebzesi.
Ya belki karnabahardır, belli olmaz.
Ama biraz farklı değil mi rengi?
Bu karnabahara benziyor.
Brokoli bile olabilir. Brokoli bile olabilir yani, bilmiyorum.
He. Bu yapraklarını tırtıl yemişti, sonradan sürdü. Brokoli ha çıkmış, gel bak.
Ya ay.
Bak brokoliymiş.
Ay yerim seni. Neresisin?
Dedim ya bu şeygillerden diye bundan.
Evet, burası brokoli.
O çıkmış, bunlar çıkmamıştı.
Ay brokoli dikmişiz biz ya. Sizi yerim ya. Alabaş alabaş diyordum ben de.
Taş duvarda bugün. İşte ekip. Şaka maka bayağı yükselmiş ama burası.
Yüksel de yüksel.
Bak şu üç dört tane taşın üstüne şunu koyalım. Şu üç tane taşın üstüne bassın. Şuna bir çıkar çıkar.
İlk önce burayı ördük.
Bu bunu koyalım ondan sonra gel.
Buradan
Belki şöyle şurası girer.
ıı, tam olarak şu şuraya kadar. Böyle ilk önce bu bu bölümü ördük. Birinci bölüm burasıydı. Burası bittikten sonra şu alan vardı, devam ediyordu. Şu kayanın üzerinden zaten taşların renginden belli. Bu taraf koyu renk, bu taraf açık renk. Bu açık renk olan kısmı şöyle. Burayı da ikinci kısımda ördük. İkinci parti de burasıydı. Burası da ikinci kısım. Bizim arsa sınırımız tam şu çizgiden başlıyor. Burası komşunun saçak payı. Böyle başlıyor bahçe duvarımız. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Burası yine bu üç tane taşın olduğu yer yapılıydı, hazırdı. Yine biz bunun başından başladık herhalde şöyle. Şöyle filan ördük.
Yalnız yerleştirme.
Böyle. Burayı üçüncü kısım olarak ördük.
Altına taş koyalım olmazsa.
Şimdi dördüncü kısım örülüyor.
Şöyle kaldıralım bak, kaldırınca güzel oluyor şöyle. Sen kaldır ben koyayım.
Ve böyle burada bitiyor.
Şunu koyamaz mısın? Şu üsttekini.
Mimarlık kitapları gönderin bize. <laughs> Annem merdiven yapacak, döner merdiven.
Duvarın üstüne vurmasak.
Şey tozu ya.
Kullandığımız el arabası köyden başka bir insanın da. Ona lazımmış, o geri aldı. Bizim de taş duvarımız bitmediği için Kaan gitti bir tane el arabası aldı geldi. Zaten alacaktık. Erteliyorduk. Bu vesileyle alınmış oldu. Arabada geldiğine göre kaldığımız yerden devam. Hava bugün kapalı. Biraz sonra yağmur veriyor. Yağmur başlayana kadar biraz çalışalım.